İsmim Belkız Topuz. Ee, bir yıldır Amsterdam'da, Hollanda'da yaşıyorum.
Neden Hollanda'dasınız?
Ülkemde çünkü özgür değildim.
Neden?
Yani eğitim hizmetlerinde bulunduğum için, insanlara e, hak ve hakikati anlatmaya çalıştığım için suçlu ilan edildim. Gözaltına alındım.
Hı hı.
Öyle olunca e, ayrılmak zorunda kaldım. Evet, yani on bir bin tane e, bayan işlemedikleri bir suçtan dolayı hapis yatıyorlar. Bunların bir kısmı bebekli, bir kısmının kronik hastalıkları var, bir kısmı hamile. Yani üç buçuk yıldır hapis yatan arkadaşlarım var. Hücrede olduklarını biliyorum. Çok ciddi rahatsızlıklar geçirdiklerini biliyorum.
Bu kin, bu nefret, bu nedir yani sizce?
Anlamakta zorlanıyorum gerçekten. Yani hani e, Allah'ın, e, Efendimizin emanet ettiği bir kadına haksız yere böyle bir suçlama yapmak, bilemiyorum, ben tarif edemiyorum bu kinin, nefretin sebebini. Bilemiyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica